Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk kez Clash of Clans videosu çekiyorum arkadaşlar. Tabi arkadaşlar şu levelimin gözükmesi için şunu şuraya yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 83 level bir char. Ve arkadaşlar Belediye 9'a açıkçası söyleyeyim çabuk geçtim arkadaşlar. Yani biraz kötü bir char olsa da bununla geçineceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kara iksir kasma bölümümüzü başlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde 20 dev, 6 duvar yıkıcı, 27 büyücü var. Büyü olarak da 2 şifa, 2 öfke, bir tane de acele büyüsü var arkadaşlar. Şimdi sizinle bir savaş yapacağız arkadaşlar. Hemen saldırı tıklayalım ve eşleşme bul diyelim. Oldukça yüksek kara iksirli binalara dalmak istiyorum arkadaşlar. Köylere. Yani bununla bir 1500, 1300 gibi kasabiliyoruz arkadaşlar. Evet, mükemmel bir köy çıktı arkadaşlar. Şimdi biz buna nereden dalacağız? Şimdi arkadaşlar bu stratejide köşelerde bir şey varsa onları ilk alıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın devleri böyle dağınık yolluyoruz. Gördüğünüz gibi dev bomba çıktı ama yine bir dağınık yollamanın faydasını görmedim arkadaşlar. Şöyle etrafındakileri temizliyoruz. Bakın büyücüyle çıkarttık yani şeyi. Şöyle bırakıyoruz. Şuraya bir şifa atsak iyi olur diye düşünüyorum. Ve direktmen içeri yönelecekler arkadaşlar. Çünkü köşedeki her şeyi temizledik arkadaşlar. Şimdi şuraya bir öfke bırakalım. Orada biraz hızlansınlar. Ve hemen şuraya bir şifamızı yok, bırakmaya gerek yok arkadaşlar. Şuraya bir öfke daha, bir şifa ve barbar kralının yeteneğini son anda bastık. Elimizde hala bir acele büyüsü var. Gördüğünüz gibi 1000 kara iksirini falan aldık arkadaşlar. Fazla almadık açıkçası ama idare edeceğiz. Evet arkadaşlar, 400 kara iksire yakın miktarda da geldi arkadaşlar kara iksir. Ve şuraya atalım hemen. Evet arkadaşlar, bir yıldızımızı aldık. O da belediye binasından. Gördüğünüz gibi zaferi elde edebildik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane daha saldırı yapacağız. Yine aynı ordum. Şimdi köy arıyoruz hemen. Eşeğe bul deyip. Arkadaşlar arayalım.
1500 kara iksir arkadaşlar. İdeal arkadaşlar. Dalıyorum. Şöyle dalalım. Buna istediğimiz gibi alabiliriz. Pek de zor değil yani köy. Kara iksir almak kolay bir köy. Gördüğünüz gibi duvar yıkıcılar bayağı bir duvar açtılar. Şöyle köşeleri temizleyelim. Tamam. Bırakmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, şuraya bir öfke. Ve hemen şuraya bir şifa. Evet arkadaşlar, mükemmel ilerliyoruz şu an. Şuraya bir öfke. Tam ortaya bıraktık. Menzili iyi hazırladık. Ve bir şifayı. Tabi büyüleri çok erken kullanıyorum arkadaşlar. Farkındayım. Şuraya bırakalım. Şöyle bir yollayalım. Acele büyüsünü. Tamam, bakın gördünüz mü? Büyücü ile kadar büyüdü. Evet arkadaşlar, bütün kara iksiri aldık. 22 kara iksir kaldı. O da şu sandığı da salıyorum. Köyü fullleyebilme ihtimalimiz çok yüksek. Ve fullleyeceğiz arkadaşlar. Evet, köşelerde bir şey olmadığına göre fullledik arkadaşlar. Savaş devam ediyor arkadaşlar. Ve evet, burada da birkaç büyücü oraları temizliyor. Devler duvarı kırdıktan sonra onlar da temizleme işlemlerine başlayacaklar. Evet. 22 kara iksir de aldık. Çok kolay bir fulleme oldu arkadaşlar. Büyüleri erken kullanmama rağmen. Ki ortayı büyülerle mahvettik zaten. 1561 kara iksir, 200 binde iksir aldık. 355 bin. Neyse arkadaşlar, ben ordumu tekrar eğiteyim. Ve arkadaşlar, Clash Royale kara iksir kasma videolarımız devam edecek. İşte Clash of Clans videolarımız devam edecek. Clash Royale videolarımız da devam edecek arkadaşlar. Şimdi basalım hemen. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok Clash of Clans ve Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız abone ol ve like atmayı unutmayınız. Clash Royale videosunda dev sandık kısmını da açacağım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.